Merhaba arkadaşlar. İnsan fizyolojisine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz üreme sistemi. Evet, dişi üreme sistemi ile başlayalım. Üreme sistemi arkadaşlar, yumurta hücresini oluşturma, döllenmenin gerçekleşmesi için uygun ortamı oluşturma, embriyonun tutunup gelişebilmesi için uygun ortamı oluşturma, östrojen ve progesteron gibi eşeysel hormonları sentezleme görevlerini yerine getirir. Evet, dişi üreme sistemine baktığımız zaman yumurtalık yani ovaryum, yumurta kanalı, fallop tüpü, döl yatağı yani uterus, serviks ve vajina olmak üzere 4 kısımdan oluşuyor. İlk olarak yumurtalıklarla başladığımızda dişi bireylerde karın boşluğunun alt tarafında sağ ve sol olmak üzere iki yumurtalık bulunur arkadaşlar. Yumurtalık hücrelerinden östrojen ve progesteron hormonları sentezlenir. Oogenez ile yumurtanın oluşması sağlanır. Oogenez arkadaşlar yumurtalıkta yumurta ana hücresinden mayoz bölünme ile yumurta hücresinin meydana gelmesine oogenez diyoruz arkadaşlar. Yumurtalıklarda folikül dediğimiz kesecikler yer alıyor ve her bir folikülün içinde yumurta ana hücresi bulunuyor ve ergenlikle birlikte her ay bir yumurta gelişerek yumurta kanalına atılıyor. Dedik ki arkadaşlar oogenez olayında yumurta oluşumu mayoz bölünme ile gerçekleşir. Mayoz bölünmeyi hatırlayalım. Ard arda iki bölünmeden meydana geliyordu. Mayoz 1 sonucunda 2 yeni hücre, mayoz 2 sonucunda ise 4 yeni hücre meydana geliyordu. Şimdi yumurta ana hücresine oogonium diyoruz arkadaşlar. Oogoniumlar büyüyüp gelişerek birincil oosit olarak adlandırılıyor. Mayoz 1'den sonra iki yeni hücre meydana geldi. Fakat burada bir farklılık var arkadaşlar. Baktığımız zaman bu hücrelerden bir tanesi büyük, diğeri küçük. Büyük olan ikincil oosit olarak adlandırılıyor. Küçük olan da kutup hücresi olarak adlandırılıyor. Bu hücreler de mayoz 2 geçirdikten sonra 4 yeni hücre meydana geliyor. Bu hücrelerin 3 tanesi kutup hücresi, bir tanesi de ootit olarak adlandırılıyor. Kutup hücreleri eriyerek kaybolur. Ootit de farklılaşarak yumurta hücresine dönüşür arkadaşlar. Şimdi buradaki kutup hücrelerinin küçük olmasının nedeni nedir dersek, çünkü zigot oluştuktan sonra beslenme ihtiyacını sitoplazmadan karşılayacağından dolayı buradaki kutup hücreleri de sitoplazmalarını ootitte topluyorlar ve bu yüzden küçük oluyor diğer 3 tanesi ve eriyerek kayboluyor.
Evet arkadaşlar, yumurta hücresinin etrafında folikül hücreleri, küçük kese şeklinde folikül hücrelerini görüyoruz. Yumurtanın etrafındaki zara yumurta zarı deniliyor. Ortasında çekirdek bulunuyor. Yumurtanın etrafında türe özgü zona pellucida tabakası yer alıyor. Evet, yumurta hücresi büyük, hareketsiz ve bol sitoplazmalıdır. Yumurta kanalına geldiğimiz zaman yumurtalık ile rahim arasındaki bağlantıyı kuran kanaldır. Yumurtalığa bakan ucunda kirpikli huni bulunuyor. Bu huni de yumurtanın atılmasını sağlıyor, kanala atılmasını sağlıyor. Yumurtalık kanalında tek yöne doğru hareket eden siller var. Bunlar da yumurtanın uterusa hareket etmesini sağlıyorlar. Burası önemli arkadaşlar. Döllenme ve zigot oluşumu yumurta kanalında gerçekleşir. Döllenme ve zigot oluşumu yumurta kanalında gerçekleşir. Zigot yine ilk mitoz bölünmelerini yumurta kanalında gerçekleştirir. Evet, döl yatağına geldiğimiz zaman karın boşluğunun alt tarafında, idrar kesesinin arkasında kalın duvarlı kaslı bir organdır. Evet arkadaşlar, embriyonun doğuma kadar büyüyüp geliştiği organdır. Döl yatağının iç kısmında mukus salgılayan ve kan damarları bakımından zengin olan endometrium tabakası bulunur. Evet, vajina dişi üreme sisteminin dış açıklığı. Aynı zamanda döllenmemiş yumurtanın vücuttan atılmasını ve erkek üreme hücrelerinin dişi vücuduna bırakılmasını sağlıyor. Ayrıca doğumda da görev alıyor. Döl yatağına bağlayan bölgesine de serviks deniliyor. Yumurta hücresinin oluşumundan itibaren vücuttan atılıncaya kadar izlediği yola bakacak olursak, İlk olarak yumurtalıklarda üretildi. Oradan yumurta kanalına geçti. Uterus, serviks ve vajina şeklinde ilerliyor ve dışarı atılıyor. Şimdi dişi bireylerdeki menstrual döngüye geldiğimiz zaman yumurtanın oluşumundan döllenmemiş yumurtanın vücuttan atılmasına kadar geçen yaklaşık 28 günlük periyoda menstrual döngü diyoruz. Menstrual döngü yumurtanın gelişmesi, ovulasyon ve döllenme ihtimaline karşı döl yatağının hazırlanması aşamalarını kapsar. Belirli bir yaştan sonra yumurtlama ve menstruasyon döngüsünün meydana gelmemesine menopoz diyoruz. Menstrual döngü 4 aşamada gerçekleşir. Birincisi folikül evresi, ovulasyon evresi, korpus luteum evresi ve menstruasyon evresi olmak üzere. Birinci evresi folikül evresi arkadaşlar. Yumurtalıklardaki çok sayıdaki foliküllerde yumurta hücreleri, olgunlaşmamış yumurta hücreleri bulunuyor. Hipofizden salgılanan FSH hormonunun etkisiyle, yani folikül stimülan hormonun etkisiyle foliküller uyarılıyor ve yumurta hücresi olgunlaşıyor. Bu evrede ovaryumdan çok miktarda östrojen, az miktarda da progesteron hormonu salgılanır. Östrojen hormonu da döl yatağının hazırlanmasını, gelişmesini sağlar.
İkinci evremiz ovülasyon, yani yumurtlama evresi arkadaşlar. Hipofizden salgılanan LH hormonunun etkisiyle folikül yırtılır ve yumurta serbest kalır ki bu olaya da yumurtlama diyoruz. Bu evrede ovaryumdan progesteron salgılanıyor. Yaklaşık bu döngünün 14. gününe denk geliyor arkadaşlar. Buraya kadar olan evrelerde, bu iki evrede yumurta serbest kalmadığı için, yumurtlama olayı olmadığı için döllenme olayı da gerçekleşmez. Fakat bu evreden sonra eğer yumurta hücresi bir erkek üreme hücresiyle karşılaşırsa döllenme olayı gerçekleşir. Evet, üçüncü evremiz corpus luteum evresi. Yırtılan folikülün içerisi yağ damlacıkları ile dolarak corpus luteum olarak adlandırılıyor. Corpus luteum'dan çok miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılanıyor arkadaşlar. Progesteron hormonunun etkisiyle döl yatağı hazırlanıyor ve embriyonun tutunabileceği hale geliyor. Eğer yumurta döllenmişse progesteron hormonunun da etkisiyle embriyo döl yatağına tutunur ve corpus luteum bozulmaz. Hamileliğin ilk aylarında progesteron corpus luteum'dan salgılanırken ilerleyen aylarda plazentadan da salgılanmaya başlar. Dördüncü evremiz menstruasyon evresi. Eğer yumurta döllenmezse corpus luteum bozulur, progesteron hormonunun miktarı azalır, döl yatağının içi parçalanarak döllenmemiş yumurta ve bir miktar kanla beraber vücut dışına atılır arkadaşlar. Buna da menstruasyon evresi diyoruz. Geldik erkek üreme sistemine. Erkek üreme sisteminin görevleri arkadaşlar, erkek üreme hücrelerini oluşturma, testosteron hormonu sentezleme ve döllenmenin kolaylaşması için seminal sıvı oluşturma. Erkek üreme sistemini testisler, yardımcı bezler ve penis oluşturuyor. Yardımcı bezler prostat bezi, Cowper bezi ve seminal kesedir arkadaşlar. Şimdi ilk olarak testislerle başladığımız zaman skrotumda bir çift testis bulunuyor. Görevleri erkek üreme hücrelerini oluşturmak ve testosteron hormonunu salgılamaktır. Vücut sıcaklığı üreme hücresi oluşturmak için uygun olmadığından karın boşluğunda testisler embriyonik dönemde karın boşluğunda bulunuyor. Doğuma bir ay kala skrotuma iniyorlar. Yine burada seminifer tüpçükleri bulunuyor. Evet arkadaşlar, sperm ana hücrelerinden spermatogenezle sperm oluşumunu sağlıyor. Aralarına dağılmış olarak bulunan Leydig hücreleri var. Leydig hücrelerinin görevi testosteron hormonu sentezleme ve Sertoli hücreleri ne yapıyor? O da spermin beslenmesini ve korunmasını sağlıyor. Şimdi sperm oluşumuna spermatogenez diyoruz. Seminifer tüpçüklerde spermatogonium hücrelerinden sperm hücrelerinin oluşumuna spermatogenez diyoruz.
Aynı şekilde yine mayoz bölünme ile gerçekleşiyor. Burada da gördüğümüz gibi yine ilk önce ana hücre spermatogonium büyüyüp gelişerek birincil spermatosit diye adlandırılıyor. İlk önce mayoz 1 ile iki tane hücremiz oluştu. İkincil spermatosit dedik onlara. Mayoz 2'den sonra 4 tane hücremiz oluştu. Bunlara da spermatit diyoruz. Ve farklılaşmayla spermleri oluşturuyorlar. Yalnız oogenezde olan durum burada görülmüyor dikkat ettiysek. Yani büyüklükleri hepsinin eşit, sitoplazma hepsine eşit olarak dağıtılmış. Fakat spermatitlerin arkadaşlar dölleme ve hareket yetenekleri yok. Bunlar epididimiste dölleme yeteneklerini ve hareket yeteneklerini kazanıyorlar. Evet, üreme hücrelerinin vücuttan atılıncaya kadar izlediği yola bakalım. Seminifer tüpçükler, epididimis, vas deferens ve üretra ile dışarıya atılıyor. Yapısına baktığımız zaman baş kısmı, orta kısmı ve kamçısı, kuyruk kısmından oluştuğunu görüyoruz. Küçük, sitoplazması az ve hareketlidir. Kamçı hareketi yapar şu şekilde. Evet, baş kısmında akrozom yer alıyor. Burada yumurta zarını parçalayacak sindirim enzimleri var. Orta kısmında mitokondriler var. Bu da hareket için gerekli olan enerjiyi sağlıyor kamçının hareketi için. Evet, yardımcı bezlere geldiğimiz zaman yardımcı bezlerin ürettikleri sıvıya seminal sıvı diyoruz. Seminal sıvı hem üreme hücrelerinin beslenmesini sağlıyor, hem hareketlerini kolaylaştırıyor, hem de bulundukları ortamın pH'ını nötralize hale getirerek döllenme için de uygun bir ortam oluşturduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Erkeklerde idrar ve üreme hücreleri aynı yerden dışarıya atılıyor. Fakat üreme hücreleri atılacağı zaman prostat etrafındaki kaslar kasılarak idrarın aynı anda dışarıya çıkmasına engel oluyor. Evet, penise baktığımız zaman erkek üreme sisteminin dış açıklığı ve erkek üreme hücresiyle idrarın dışarıya atılmasını sağlıyor. Şimdi döllenme olayına geldik arkadaşlar. Evet, erkek üreme hücresi ile dişi üreme hücresinin çekirdeklerinin birleşmesine döllenme diyoruz. Döllenme sonucunda oluşan hücre artık zigot olarak adlandırılıyor ve zigot oluşumunun da yumurta kanalında gerçekleştiğini söylemiştik. Evet, yumurta hücresinden salgılanan kimyasal maddeler türe özgü spermin kendisine doğru gelmesini sağlıyor. Geldikten sonra zona pellucida tabakasındaki reseptörlere bağlanıyor ve Reseptörlere bağlandıktan sonra ilk tutunan spermden sonra zona pellucida tabakası kalınlaşarak başka spermlerin gelmesini engellemiş oluyor arkadaşlar. Ve daha sonra sperm çekirdeği ile yumurta çekirdeğinin birleşmesi yani döllenme olayı gerçekleşiyor. Döllenmiş yumurtanın yani zigotun mitokondrileri yumurta hücresine ait, sentrozomu ise sperm hücresine aittir. Evet, şimdi gelelim in vitro fertilizasyon yöntemine. Bu yöntemde bir yumurtanın sperm tarafından döllenmesi vücut dışında gerçekleştiriliyor ve daha sonra rahime yerleştirilerek sağlıklı bir gebeliğin meydana gelmesi amaçlanıyor. Evet, döllenme olayı meydana geldi. Döllenme gerçekleşti. Bakalım şimdi embriyonik gelişimde neler oluyor? Zigottan başlayıp yeni bir birey meydana gelmesine kadar geçen olayların tamamına gelişme diyoruz. Embriyonun gelişimi sırasında birinci segmentasyon, iki gastrülasyon, üçüncüsü farklılaşma ve organogenez aşamalarını görüyoruz. Evet, zigotun art arda çok sayıda mitoz bölünme geçirmesine segmentasyon denir. Yani ne demiştik? Zigot ilk mitoz bölünmelerini fallop tüpünde gerçekleştiriyordu. Segmentasyonun aşamalarını da yine burada görüyoruz. Zigot mitoz bölünmeler geçiriyor. İlk önce 2 hücre meydana geliyor. Daha sonra 4 hücre, 8 hücre, bu şekilde mitoz bölünmeler sonucu hücre sayısı artıyor. Segmentasyon sonucunda oluşan hücreler blastomer olarak adlandırılıyor. Segmentasyon evresinde hücre büyümesi gerçekleşmiyor fakat bölünme gerçekleşiyor arkadaşlar. İşte çok sayıda mitoz bölünme geçirmesi sonucunda oluşan dut şeklindeki yapıya da morula diyoruz. Segmentasyon olayı gerçekleştikçe oluşan hücreler burada da gördüğümüz gibi gitgide küçülüyorlar arkadaşlar. Fakat morula evresindeki embriyo çok sayıda hücreden oluşmasına rağmen zigottan daha hafif. Çünkü bunun sebebi hücreler bölünürken ihtiyaç duydukları enerjiyi sitoplazmadan karşılıyorlar. Bu nedenle bunların kütleleri artmıyor. Daha sonradan embriyonun kütlesi döl yatağına tutunduktan sonra artmaya başlıyor arkadaşlar. Evet, yalnız burada morulayı oluşturan hücrelerin her biri mitoz bölünme ile meydana geldiği için bu hücrelerin kromozom sayıları, organel çeşitleri gibi özellikleri aynıdır. Blastula'ya geldiğimiz zaman morulayı oluşturan hücrelerin dışarıya doğru göç etmesiyle içi sıvı dolu bir küre şeklinde bir evre ortaya çıkıyor. Buna da blastula evresi deniliyor. İçi sıvıyla dolu olan boşluğa blastula boşluğu ya da blastosol diyoruz arkadaşlar. Buradaki hücreler birbirleriyle temas halinde, çevreleriyle de gaz alışverişi yapabiliyorlar.
Burada morula ve blastula evrelerinde hücre farklılaşması yok. Farklılaşma gastrula ile başlıyor. Evet, blastula evresinde artık embriyomuz döl yatağına tutunmaya hazır ve blastosite dönüşmeye başlıyor. Blastosit halindeki hücrelerden alınan hücrelerde embriyonik kök hücrelerini oluşturuyorlar. Evet, ikinci evremiz gastrulasyon arkadaşlar. Blastulanın alt kısmında yer alan hücreler içeriye doğru göç etmeye başlıyorlar ve üst tabakaya kadar devam ediyor. İşte bu evreye biz ne diyoruz? Gastrula, bu olaya da gastrulasyon diyoruz. Burada arada meydana gelen boşluk gastrula boşluğu, yani bu ilk sindirim boşluğudur ve kalıcıdır. Bu alt tarafta kalan açıklıkta ilk ağız, yani blastopor olarak adlandırılıyor. Gastrulasyon evresinde farklılaşma var ve 3 tabaka meydana geliyor. Bunlar dıştan içe doğru ektoderm, endoderm ve mezoderm tabakaları. Yalnız sünger ve sölenterlerin embriyolarında mezoderm bulunmaz. Sadece ektoderm ve endoderm bulunur. Gastrulasyon ile farklılaşma başlar dedik. Evet, şimdi geldik arkadaşlar farklılaşma ve organogeneze. Embriyonik tabakaları oluşturan hücrelerin farklılaşması sonucunda organ taslaklarının meydana gelmesine organogenez diyoruz. Organogenez hangi olaylarla gerçekleşiyor? Değişen gen faaliyetleri, hücre göçleri, hücreler arasında kümeleşmeler ve etkileşimler ve programlanmış hücre ölümleri ile gerçekleşiyor. Organogenezde embriyonik tabakalar daha küçük kümelere ayrılarak aktif genleri ve şekilleri değişebilir. Bazı organların oluşumunda programlanmış hücre ölümü görülüyor. Mesela parmakların oluşması. İlk önce palet gibi embriyoda palet gibi olan yapı araların programlanmış şekilde bu aradaki hücrelerin ölmesiyle parmaklar meydana gelebiliyor. Yine bazı organların oluşabilmesi için birden fazla embriyonik tabakanın etkileşim halinde olması gerekiyor. Örneğin göz oluşumunda baş ektodermi ve beyin ektoderminin birlikte görev alması, ikisinin etkileşimiyle oluşması gibi. Embriyonik gelişim döneminde farklılaşan ilk yapılar beyin ve sinir sistemidir arkadaşlar. Şimdi embriyonun gelişimi sırasında oluşan embriyonik zarlara baktığımız zaman bu zarların görevleri embriyoyu koruma, besin ihtiyacını karşılama, gaz alışverişini düzenleme ve metabolik artıkları uzaklaştırmadır.
Evet, embriyonik zarlar neler? Amniyon, vitellus kesesi, allantois ve koryon. Amniyon arkadaşlar embriyoyu en içten saran zardır. İçinde amniyon sıvısı bulunur. Bu sıvı hem embriyoyu sarsıntılara karşı, darbelere karşı korur, hem de embriyonun kurumasını önler. Vitellus kesesi arkadaşlar embriyonun ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin depolanmasını sağlıyor. Yalnız insan embriyosu besin ihtiyacını plazentadan karşıladığı için vitellus kesesi gelişmemiş. Plazenta arkadaşlar beslenme, solunum ve boşaltım olaylarının gerçekleştirilmesine yardımcı oluyor. Plazenta ile embriyo arasındaki bağlantıyı göbek bağı sağlıyor. Göbek bağı da arkadaşlar vitellus, allantois ve amniyon tarafından, bu embriyonik zarlar tarafından oluşturuluyor. İki atar damarı, bir toplar damarı var. Yalnız atar damarları kirli kan, toplar damarları da temiz kan taşıyor. Plazenta oluşumunu embriyodan ve anneden köken alıyor ve koryon embriyonik zarı yapısına katılıyor. Allantois kesesine geldiğimiz zaman embriyoda oluşan metabolik atıkları depolar ve koryon ile birlikte gaz alışverişine yardımcı olur. Fakat yine insan embriyosunda metabolik atıklar göbek bağı ile uzaklaştırıldığı için allantois göbek bağının yapısına katılarak körelmiş, yok olmuştur. Koryon tüm embriyonik zarları ve embriyoyu en dıştan saran zardır. Embriyoyu korur, gaz alışverişini sağlar, plazentanın yapısına katılır ve embriyonik gelişmede yapısal farklılaşmalar son derece hızlı olur. Evet, burada yine embriyo görsellerine bakalım. Evet arkadaşlar, 4 haftalık embriyo organ ve sistemleri şekillenmeye başlıyor, kalp atıyor, kol ve bacak oluşmaya başlıyor. 6 haftalık embriyoya baktığımız zaman 12 mm uzunluğuna ulaşmış, kol ve bacakları dışarıya doğru büyümeye başlamış. 8 haftalık embriyo 25 mm büyüklüğüne ulaşmış, gözler, kulaklar ve burun taslakları gelişmiş, ayak ve el parmakları oluşmuş. 8. haftadan sonra artık embriyoyu fetüs olarak adlandırıyoruz. Evet. 3. aydan sonra fetüsün cinsiyeti belli oluyor. 8. ayda erkeklerde testisler skrotuma iniyorlar. Menstruasyon döngüsünden doğuma kadar geçen süreç yaklaşık olarak 40 haftadır arkadaşlar. Yine hipofizden salgılanan oksitosin hormonu doğumda kasların kasılmasını, doğumun başlamasını, kasların kasılmasını ve doğumun gerçekleştirilmesine yardımcı oluyor.
Hamilelikte ultrason ve tahliller düzenli olarak kontrol edilmeli. Herhangi bir anormallik var mı? Embriyoda kalıtsal bir anormalliğin olup olmadığı da amniyosentez testi ile, yöntemiyle doğumdan önce saptanabiliyor. Nasıl saptanıyor arkadaşlar? Enjektör yardımıyla amniyon sıvısından yeterli miktarda sıvı alınıyor. Ve bu sıvının içinde embriyoya ait hücrelerde bulunduğu için bu hücrelerin kromozom yapıları herhangi bir anormallik olup olmadığı tespit edilebiliyor. Bu konuda aile bilgilendirilebiliyor. Hamilelikte bebeğin gelişimi için sigara, alkol, madde bağımlılığı gibi kötü alışkanlıklardan uzak durulması gerekiyor. Antibiyotik gibi ilaçların doktor gözetimi olmaksızın kullanılmaması gerekiyor. Radyasyon, ultraviyole ışın, X ışını gibi ışınlara maruz kalmaması gerekiyor. Folik asit yetersizliği de yine hamileliği olumsuz olarak etkiliyor. Çünkü folik asit bebeğin beyin ve sinir sistemi gelişimi için oldukça önemlidir. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Sağlıkla kalın, evde kalın.